Fakir. Gücünü aldırsana evin. Evin. Buradayım.
Aa, seni gördüğüme çok sevindim. Nasılsın?
İyiyim. Yemek alacağım Ahmet amcadan.
Ben de geleyim.
Ha. Tamam.
Ahmet amca kim? Nerede? Ben de geleceğim tanıyayım.
Bakkalda. Bakkalın içinde bakkal sahibi. Kendisi köylüdür, buradayım.
Aa, koyunlar var.
Gel. Evet, bakkalın içindeyim. Sana biraz sağ sağ. Gel. Ha.
Geliyor.
Ahmet amca bu. Bak.
Ha. Ahmet amca merhaba.
Efe, efendim.
Bize yemek ver.
Tamam. Fakir, ben istediğimi alıyorum.
Neler alıyoruz şimdi?
Fakir, sana balık veriyorum. Ay, sana balık alıyorum.
Balık.
Ee, beş, beş tane havuç sandığın içine bak.
Başka neler var orada? E sen bakıyorsun şu anda.
E, sarı sana balık aldım. Turun normal havuç, altın havuç, bir de domuz eti.
Domuz eti istemem.
Hayır.
Ya domuz eti verme bana.
Hayır.
İnek eti yok mu orada?
İnek eti yarın gelecek.
Dur bir de ben bakayım başka neler var.
Yani biftek, şaka şaka var ama bugün bunları veriyorum.
Oo, güzel şeyler var.
Al onları. Orada balık da var. Balığı da al. Al. Bu elimdeki beyaz şey de domuz eti. Al bu domuz etini.
Onu yemem ben, sen yersin.
Ye.
Belki bizde haram domuz eti.
Ye lan. Ye.
Sen de ye.
Ben aç değilim. Ahmet amca para üstünü vereyim mi? Ver. Tamam.
Ahmet amca da maşallah hiç surat bir karış.
Kö Kendisi köylüdür ama köyde kavga etmiş, tamam mı?
Hı.
Ya ben bakkalcı olacağım demiş ve köylüler de gidersen git demiş. Amına koyayım demiş.
E, Ahmet abinin dükkanını kim koruyor burada?
Ee, o. Ama Ahmet amca paranın üstü. Tamam. on sekiz lira. Tamam. Gel fakir. Fakir, ben senin evini kırıp bir daha yapacağım.
E sen benim evimi yapmıştın zaten.
Yapmadım.
Fakir.
Hmm.
Elmas bloktan yapacağım. altmış dört tane mi aldım? iki yüz elli beş tane aldım. Fakir seyredeceğim mi?
Hmm. Biraz büyük yap bari evimi.
Hayır. Niyeymiş?
Çok küçük değil mi benim evim?
Küçük. Bana ne?
Senin evin kocaman, benim evim küçücük.
Bana ne?
Benim kapım mı değişmiş? Büyük kapım var.
Üç tane kapı var.
Eskiden bir tane vardı.
İki tane galiba.
Bahçe büyüdü mü? Ha.
Bahçe daha büyümedi.
Dur bakayım, geliyorum. Daha attıklarım duruyor.
Duruyor tabii lan, ne sandın?
Köpek, merhaba köpek.
Ne sandın? Dışarıdaki köpeği mi diyorsun?
Hmm.
İki tane var dışarıda. İçeride de bir tane.
Geliyorum. Merhaba, nasıl gidiyor?
Ben mi?
Ha. Aa, yatağımı gördüm.
Ben Naruto'yum.
Kolay gelsin. E sen geçen gün yapmıştın benim evimi güzel.
Server'ı değiştirdim.
E ben ne yapayım şimdi, nereye gideyim?
İster beni seyret.
Biraz gezeyim ben.
İster
Koyunlara bakayım.
kapı kapım açık kalmış.
Ben koyun öldüreceğim. Domuz, domuz buldum.
Hey!
Domuz öldüreceğim ben.
Köpeğimi niye dışarı çıkardın?
Domuz öldüreceğim.
Köpeğimi dışarı...
Ben çıkarmadım bir şey.
Ama o köpek kapımın önünde bekliyordu. Köpek ya.
Hey domuz, gel buraya, öldüreceğim seni. Kaçma.
Öldür onu. O yaratık değil. Fakir! Çok uzaklaşma!
Öldürdüm. Domuzu öldürdüm.
Çok uzaklaşma! Buradayım, gördün mü?
Geliyorum.
Çok uzaklaşma. Kaybedersin seni. Herobrine'ların tuzağına yakalanırsın. Biliyorsun Herobrine de var. Köylü kaç köylüyü öldürmüş söyleyeyim mi?
Evet.
On.
Hmm.
Kötü bir Herobrine. Ama bizi
Koyun öldürdüm, koyun.
koyun mu öldürdün?
Evet.
Koyun niye öldürüyorsun ki?
Ay pardon, domuz öldürdüm.
Fakir çok uzaklaşma.
Buradayım buradayım. Bu da aptal aptal geziyor.
Onu öldürme, tamam mı?
Yok.
Evet. Ben sana söylemiştim. Bakkal var bu arada orada.
Ha, burası bakkaldı değil mi?
Ben sana yemek verdim. Yedin mi?
Burada bir tane daha domuz gördüm.
Çok uzaklaşma, tamam mı?
Tamam.
Iıı.
Burada kestirme yol varmış. Ben çabuk geldim bak.
Kestirme.
Ha,
Görünmüyor. Aa!
kestirmeden geldim. Nasıl gidiyor?
İyi diyor. Bir sürü blok var, hiç bitmiyor. Iı, uçmam lazım. Uçacağım, bekle. Uçuyorum. Uçuyorum. Uçuyorum ben. Benim uçabildiğimi biliyor muydun?
Hı?
Benim uçabildiğimi bilemiyor muydun? Sen benim uçabildiğimi bilemiyor muydun?
Bir kere uçmuştum, görmüştüm seni.
Gene uçtum. Buradayım. Evin arkasında.
Geliyor.
Gel. Geldin mi?
Oo, evin içerisi gözüküyor.
Aa, ne yaptın? Bekle, ben orayı düzelteceğim.
Alo. Ha? Ne yapayım, haberleri seyrediyorum. Sen ne yapıyorsun? Ha, haberlere bakıyorum, ana haber bültenine. İyisin, bir yaramazlık yok. Ha, ha geliyorum. Tamam. Geliyorum geliyorum. Dün evde unutmuşum işte telefonu. Tamam hadi.
Fakir. Telefonda konuşmam mı vardı?
Evet. Çok Ya zengin giremiyorum oyuna. Ne oldu?
Tamam, kendi kendine gidiyor. Kendi kendine. Fakir kendi kendine gidiyor.
Niye böyle oldu?
Bir şey yap.
Ne yapayım?
Benimki de kendi kendine gidiyor. Telefonu kapat bir daha gir. Dur yani.
Düzelttim.
Oldu mu?
Aa, evin ne güzel olmuş.
Hı. Al.
Bak zengin, akşam oluyor.
Diridin, diridin.
Neredesin?
Buradayım. Uçuyorum bak. Gördün mü? Havadayım. Havadayım ben. Aşağı indim fakir.
Gece oluyor.
Fakir. Ben bunu evine koyacağım.
He. Ne o?
Evine.
Bana büyük bir yatak koy da uyuyayım ben.
O yatak zaten büyük mü?
İkimiz uyuyalım.
Büyük. Hayır benim. Fakir artık çok zenginsin ya. Çok Allah kahretsin.
Karanlık oldu. Yatıyorum ben. Aa, ışıklarımı yaktı.
Aa!
Aa, ışık yanıyor.
Iy.
Yatacağım ben, in yatağımdan.
Bekle şu meşaleleri. Sen bugün benim evimde kal bence.
Evine mi gideyim? Bu karanlıkta nasıl gideyim?
Gel.
Neredesin?
Buradayım. Hı.
Hı. Bana yol göster, çok karanlık.
Buradayım. Buradan dümdüz. Heh, öyle.
Gördüm. Işık gördüm. Hangi yatakta yatacağım?
Evet. Evet arkadaşlar. Videomuzu iz...
Buldum, yatak buldum, yatıyorum.
Arkadaşlar.
Yattım.
Arkadaşlar.
Ha.
İzlediğiniz için teşekkürler. Annem görüyorsunuz uyuyor şu an. Köpek de sana bakıyor. Köpek de sana bakıyor. E arkadaşlar bu videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Yani birinci bölümün sonunda da bunu yapmıştık. İkinci bölümün sonunda da izlediğiniz için teşekkürler. Ama bu arada sen gözün açık uyuyorsun. E, bye bye.